Tokat Dutlucalılar Eğitim, Kültür, Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfımızın geleneksel hale getirdiği asker eğlencesini bu senede doksan bire dört devrelerin askerlerimiz için yapıyoruz. Demirkıran Arsa Ofisi aramızda, kendisine hoş geldin diyoruz. Ekin T V'deki program on dokuz otuzda Demirkıran Arsa Ofisi'nin katkılarıyla yayınlanacak. Sanatçımız Zümre Hanım'ı sahneye davet ediyoruz.
Eledim eledim, öldük eledim. Aynalı beşikte yavrum bebek beledim. Aynalı beşikte canan bebek beledim. Büyütüp besledim, asker eyledim. Gitti de gelmedi canan, buna ne çare. Gitti de gelmedi yavrum, buna ne çare.